Herkese merhaba. Gülbahar Hanım Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir tarif yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimiz: bir kabak, bir kapya biber, bir iki dal e, taze soğan, iki tane sivri biber, yüz gram kadar kaşarımız, bir yemek kaşığı tereyağımız, bir bardaktan biraz fazla bayat ekmeğimiz, iki kaşık irmik, iki adet yumurta, bir bardak, bir bardağa yakın süt. Bu kadar malzememiz. Şimdi yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle kabağımızı rendeliyoruz. Bütün malzemelerimizi yıkıyoruz, temizliyoruz. Kabağımızı rendeliyoruz. Kabağı rendeledikten, rendeledikten sonra ekmeği, irmiği ve sütü ilave ediyorum. Karıştırıyorum iyicene. Ekmeğin yumuşaması için. Arkadaşlar ben bu tarifleri yıllardan beridir yapıyorum. Gerçekten çok severek tüketiyoruz biz. Yani bunları e, aslında e, kızım için yapmaya başladım ama e, biz de sevmeye başladık. Kızım doğduğunda e, ek gıdaya başladığım e, zamandan sonra hepsini yavaş yavaş yeşillik yedirmek, peynir yedirmek ona. Bütün bu tür, e, bu tür şeyleri hep yapmaya e, başladım. Sonrasında da zaten şey yaptık, sevdik biz. Gerçekten güzel ve lezzetli. Kabağın suyunu sıkmadım. Gerek yok. Zaten su emer. E, ekmek emer zaten onu. Ve ben kıyamıyorum zaten kabağın suyunu dökmeye. Süzmeye. Hiç kıyamam. Şimdi de yumurtalarımı koyacağım.
Tereyağımızı ilave ettik. Hava sıcak olduğu için tereyağı da içinde yumuşayabiliyor. Şimdi de doğradığım yeşillikleri ilave ediyorum. İki sivri biber, kıl biber, yeşil, yeşil soğan ve kırmızı biber. Kırmızı biber çok küçüğünden. Eğer büyükse yarım yeterlidir. Biraz karabiber ilave ediyorum. Biliyorsunuz kabak çok sever karabiberi. Bayağı yakışırlar birbirine. Çok az toz kırmızı biber. Çok az miktarda tuz koyacağım. Peynirleri falan tuzlu olduğu için çok fazla tuz koymaya gerek yok. Zaten e, az tüketmem gerekiyor benim bir de. Bütün malzemeleri karıştırdım. Şimdi de en son olarak kaşarı ilave ediyorum. Çok az karıştırıp tavaya dökeceğim. Tavama yağ dökeceğim. Sadece yapışmaması için yağ koyacağım. Ve malzemeleri tavaya dökeceğim. Aynen bu şekilde.
Evet, çöreğimiz pişiyor. Birazdan çevireceğim. Ee, sağlıklı bir şekilde pişmesini istiyorsanız muhakkak üstü kapalı olmalı. Çünkü buharında daha güzel pişiyor. Hem kurumuyor. Evet arkadaşlar, şimdi böyle çevireceğim onu. Evet arkadaşlar, çöreğimiz pişti. Çok güzel pişti. Nar gibi de kızardı böyle. Aynen bu şekilde oldu. Tadı da çok güzel. Servis yapacağım şimdi. Aynen bu şekilde oldu arkadaşlar. Elim yanmasın diye. Çok güzel bir şey oldu. İsterseniz e, sabah kahvaltısında yapabilirsiniz. İsterseniz normal öğünlerde yapabilirsiniz. Her zaman tüketilebilecek bir e, yiyecek bu. Çok güzel tadı gerçekten. Biz çok severek tüketiyoruz. Videomu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim herkese. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, paylaşmayı yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bütün destekleri her, veren bütün herkese çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Yapan herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.